Değerli arkadaşlarım, tekrardan hepinize selamlar olsun. Yine basın metinlerinden okumaya, ifade etmeye çalışacağız inşallah. Minen nusus-ı sıhafiyye, gazete basın metinlerinden. Peki başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temim bil hayr. İ'tikalu thelâthetu eşhasin. İ'tikalu thelâthetu eşhasin fi Britanya. Bimucibi kanuni mükafahatil irhabi ba'den ficari seyyaratin. İ'tikal, i'tekale kökünden, fiilinden arkadaşlar mastardır, iftial babından. İ'tekale tutukladı demek, mastar olarak gelmiş. İ'tikalu thelâthetu eşhasin. Üç kişinin, şahsın tutuklanması. Nerede? Fi Britanya, İngiltere'de. Ne sebebiyle? Bir mucibi kanuni mükafahatil irhab. Terörle mücadele kanunu gereğince, kapsamınca, ba'den ficari seyyaratin, bir arabanın patlamasından sonra. Evet. Bir arabanın patlamasından sonra terörle mücadele kanunu gereğince İngiltere'de 3 şahsın tutuklanması. Yani tutuklandı da yani fiil olarak gelmediği için tutuklandı demedik de arkadaşlar, tutuklanması mastar olarak getirdiği için bu şekilde ifade etmiş olduk. Peki i'takalet tutukladı. Kim? Es-sultatu yetkililer, yönetim, idare. Nerede? Fi Britanya, İngiltere'de. Kimi tutukladı? İ'tekale fiilinin faili sultat, damma ile merfu gelmiş. Mef'ulü şuradaki arkadaşlar 3 sayısıdır. Selasete. Selasete. Racül kelimesi müzekker olduğu için dolayısıyla 3-9 arasındaki sayılarda önce sayı sonra sayılan. Sayılan müzekkerse sayı müennes gelir. Ayrıca temyizimiz cemi mecrur olarak gelir. Selâsete ricalin 3 kişiyi tutukladı. Ne gereğince? Bir mucibi kanuni mükafahatil irhab, terörle mücadele kanunu kapsamında. Ve zâlike bu iş ba'de makteli raculin, bir adamın öldürülmesinden sonra, nerede? Finficari seyyaratin, bir arabanın patlamasında, emame müsteşfa, hastane önünde, bir medineti Liverpool. Evet, Liverpool şehrini hatta şuradan şey yapalım, toplayalım.
İngiltere'de terörle mücadele kanunu kapsamında yetkililer 3 adamı tutukladı ve bu tutuklama Liverpool şehrinde hastane önünde bir arabanın patlamasında bir adamın ölmesinden sonra oldu. Ve zalike, bu tutuklama işi neden sonra oldu? Liverpool şehrinde bir hastanenin önünde bir arabanın patlamasından dolayı bir adamın ölmesinden sonra yapıldı. Ve galet, dedi ki şurtatu mukafahatil irhab, terörle mücadele polisleri veya polis teşkilatı. Neyi demiş? İnner ricale, muhakkak adamlar, ve a'maruhum, burası ara cümle arkadaşlar. Yaşları, ömürleri tis'atun ve işrun ve sittetun ve işrun ve vahidun ve işrun amen. Eğer burayı atfedecek olursak arkadaşlar, adamlar ki ve a'marahum, onların yaşları, yani inne üzerine, ben ayrı müpteda olarak yaptığım için a'mar dedim ama inne a'marahum şeklinde adamlar üzerine atfedecek olursak o zaman ve a'marahum tis'aten ve işrin ve sitteten ve işrin ve vahiden ve işrin diye hepsini nasb olarak okumamız gerekiyor. Yani ben burayı ara cümle olarak yaptığım için müpteda olarak raf okudum arkadaşlar. Evet, terörle mücadele polis teşkilatı dedi ki inner ricale, muhakkak ki adamlar, yaşları 21, 26, 29 olan adamlar muhtecizun, tutuklandılar. Nerede? Fima, burayı şöyle de diyebiliriz. Fima, ol bir yerde ki yattasilu, temasa geçildi, iletişim kuruldu, bil vakıatı. Kaza ile meydan, kazanın vakıa, kaza, olay. Bu olayın, bu kazanın geçildiği, temas edildiği, yani kazanın gerçekleştiği yer. Buradaki temas demek belki hani telefonla anlamında değil, yani kazanın temas edildiği, kazanın meydana geldiği yerde elleti hadeset oldu. Nahve saati ahade aşara sabahan bitevkiti Greenwich. Greenwich bu hani İngiltere Greenwich diyoruz ya. Tevkit, vakkate, yuvakkitu tevkit, zamanlama demek. Evet, İngiltere Greenwich saatiyle, zamanlamasıyla sabahleyin saat yaklaşık olarak 11 civarında meydana gelen, hadese olmak meydana gelen kaza ile iletişim geçildiği, temasa geçildiği, yapıldığı yerde yaşları 21, 26, 29 olan adamların tutuklandığını terörle mücadele polis teşkilatı polisleri söyledi, ifade etti.
Evet. Bu haberleri arkadaşlar BBC Arabi veya Cezire kanalından aldığım için direkt bu şekilde bunların resimlerini de koyuyoruz böyle. Ve mate öldü. Ve mate rakibu seyyareti fi mevki'il hadis emame müsteşfa Liverpool en-Nisaiyi ve lem yetimme tahdidu hüviyetuhu resmiyen hatta l'an. Ve mate öldü. Kim? Rakibu seyyara. Arabaya binen, yani arabanın yolcusu. Fi mevkil hadis. Mahalli hadis arkadaşlar. Mevki. Olay mahallinde öldü. Emame müsteşfa, hastane önünde. Liverpool en-Nisai, Liverpool Kadın Hastanesi önünde, olay yerinde arabanın yolcusu öldü. Velem yetimme, temme artı mastar ne dedik arkadaşlar? Edilgen. Velem yetimme tahdidu hüviyetihi. Evet. Kimliğinin belirlenmesi yapılmadı. Yani kimliği belirlenemedi. Resmiyen, resmi olarak hatta an, şu ana kadar. Evet. Liverpool Kadın Hastanesi önünde olay mahallinde arabanın yolcusu öldü ve şu ana kadar resmi olarak kimliği belirlenemedi. Veya Liverpool Hastanesi önünde şu ana kadar resmi olarak kimliği belirlenemeyen olay mahallinde arabanın yolcusu öldü şeklinde arkadaşlar ifadelerde yapabiliriz. Ama kaidu seyyareti, arabanın şoförüne gelince, arabanın sürücüsü, fehuve o musabun yaralıdır, yaralı. Ve yetelekkal ilaç, telekkal ilaç, ilaç almak ama bir de tedavi olmak anlamı var. Şu an tedavi oluyor. Haliyen şu an nerede? Fil müsteşfa, hastanede. Fi haletin müstakirratin. Haletin müstakir, istakarra, istikrardan aklınıza gelsin. Devam eden. Yani hani deyiz ya, hayati riskini koruyor. Hayati tehlikesi devam eden bir halde hastanede şu an tedavi oluyor. Velem yectez, ictaze yectazu. Lem ile cezm olmuş. Velem yectez aşmadı, geçmedi. El merhalete neyi? El merhaletel haricete. Hariç kritik demek arkadaşlar. Kritik aşamayı ba'du henüz ne yapamadı? Atlatamadı. Kritik aşamayı, dönemi atlatamadı. Yani buraya hayati riskini henüz koruyor diye söyleyebiliriz yani. O anlamda bize zaten ifade ediyor.
Ve kâle muhakkikun, araştırmacılar dedi ki kiminle ilgili? Bir vahdeti mükafahatil irhab, terörle mücadele birimiyle alakalı araştırmacılar neyi demiş? Peki bu terörle mücadele nereye ait? Bişemali garbiyyi İngiltere. İngiltere kuzeybatı, şemal kuzey, garp batı. İngiltere kuzeybatı terörle mücadele birimiyle alakalı innehum, onlar mazalu devam ediyorlar. Yeteamelune çalışmaya bizihnin münfetihin açık bir zihinle bişe'ni sebebil inficar patlamanın sebebiyle alakalı, sebebinin durumuyla alakalı açık bir zihinle münfetih yani böyle gayet net açık bir zihinle hala çalışmaya devam ettiklerini söyledi. Ve ennehum yine onlar ya'melune sürdürüyorlar, çalışıyorlar. Ma'aşşurtati kiminle beraber çalışıyorlar? Ma'aşşurtatil mahalliyeti yerel polisle beraber fima yecri tahkik araştırmanın devam ettiği yerde, araştırmanın geçtiği yerde tahkik bir şeklin acilin acil bir şekilde araştırmanın cereyan ettiği, geçtiği yerde yerel polislerle beraber çalıştığını da araştırmacılar söyledi. Ve a'lene ilan etti ki Müsteşfa Liverpool en-Nisai, Liverpool Kadın Hastanesi, kadın hastane, kadınların tedavi olduğu hastane neyi? Takyide, neyi ilan etti? Takyide ziyarat. Evet, takyid, kayyede yukayyidu, kayıt altına almaz deriz arkadaşlar. Yani kayıtlamak. Takyide ziyaret, ziyaretlerin buradaki yani kayıt anlamında durdurma anlamında arkadaşlar. Durdurulmasını ne zamana kadar? Hatta iş'ari ahar. Diğer bir ilan edinceye kadar arkadaşlar. Tekrar ilan verilinceye kadar yani iş'ari ahar yeni bir sonraki buradaki iş'ar kafamı karıştırdı. Onu bir bakayım arkadaşlar. Eş'are yuş'iru iş'ar. Evet, iş'ar uyarı, bildirme arkadaşlar. Yeni bir bilgi. Diğer bir bilgi yapılıncaya kadar ziyaretlerin durdurulmasını ilan etti. Ve evsa bir tavsiye etti. Neyi? Bi en yezhebe gitmesini. Kimin? Limen ol bir kimsenin ki ulaik onlar ellezine yetlubuna istiyorlar. Neyi? En yualicu tedavi olmayı. Alece yualicu ilel müsteşfeyat hastanelerde uhra. Evet, şöyle diyelim.
Liverpool Kadın Hastanesi yeni bir bilgi verilinceye kadar, yeni bir bildirim, bilgilendirme yapıncaya kadar ziyaretlerin durdurulduğunu ilan etti ve tedavi olmak isteyenlerin de diğer hastanelere haytuma emken mümkün olan, yapılması mümkün olan gidebilecekleri diğer hastanelere en yezhebe gitmesini tavsiye etti. Bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve kâle dedi kim? Reisül Vüzerail Britani, İngiltere Başbakanı dedi ki, o da kimdir? Boris Johnson. Abre mevki Twitter, Twitter üzerinden, Twitter sitesi üzerinden yapmış olduğu açıklamada havatiruna, düşüncelerimiz ma'a kulli men, ol bir kimseninle beraberdi ki teesseru, o kimseler etkilendiler bile hadisil müravvi, müravvi korkunç, korkunç kaza ile fi Liverpool, Liverpool'da eliyam. Evet, İngiltere Başbakanı Boris Johnson Twitter üzerinden yapmış olduğu açıklamada düşüncelerimiz bugün Liverpool'da korkunç kaza ile, korkunç kazadan etkilenen bütün herkes ile aynıdır diye söyledi. Onlarla beraberdir. Düşüncelerimiz, yani biz de onlar gibi düşünüyoruz diye söyledi. Ve edafe fi kelamihi ve edafe fi hadisi, sözlerine şunları da ekleyerek devam etti. Ve edafe Johnson, Johnson ekledi. Uridu istiyorum en eşkura teşekkür etmek hizmet tavari acil servislerine, hizmetlerine ala isticabetihim icabetlerinden, çalışmalarından, eseriye hızlı icabetlerinden, hani hızlı yapmış olduğu işlerinden dolayı. Daha ve şurtiyyun polisler. Evet, aslında burada en eşküre teşekkür etmek istiyorum ve şurtiyyin mesela polislere atıf yaptığı için ama ayrı getirmiş. Polisler ala ihtirafiyetihim, ihtiraf, ihtirafe işinde uzman olmak, mesleğinde profesyonelleşmek. Evet, işlerinde uzmanlaşan, işlerini uzman bir şekilde yapan polislere ve amelihimil cari, işleri devam eden, alet tahkik, araştırmaya devam eden işlerinde ve profesyonelleşmiş polislere teşekkür etmek istediğini ekledi. Ve galet dedi ki veziretü dahiliyeti, İçişleri Bakanı, bayan demek ki vezire, Priti Patel dedi ki abre Twitter eydan biz ekleyelim. Yani yine o da Twitter üzerinden ne dedi? İnneha kendisinin Tutal ittala'a yattalibu atla'a yutlu. Atla'a atmak demek. Burası ittala arkadaşlar. Tettali'u. Tettali'u şedde yanlış yerde. Muttali olduğunu yani haberdar olmak, bilgili olduğunu, bilgilendirildiğini, bintizamın düzenli olarak ne ile? Alet tadavvurat gelişmelerden haberdar olduğunu, bişe'nil hadisil muravvi' korkunç kaza meselesi hakkında, korkunç kaza ile ilgili, korkunç kazanın durumuyla alakalı gelişmelerden düzenli olarak haberdar olduğunu o da Twitter üzerinden söyledi diye evet yazmış. Ve edafet Batıl, yine Batıl konuşmasında neyi ekledi? Şurtatuna polislerimiz ve hidmetuna littavari acil servislerimiz ta'melü çalışıyor bir ciddin ciddiyetle ve müsaberatin gayretle. Niçin? Litahdidi ma ol bir şeyi belirlemedi ki ellezi hadese meydana gelen bu kazayı, bu olayı belirlemek için çalışıyor. Ve minel hak yani hakkını vermek gerekir ki yani doğru olan şudur ki menahahum onlara verilmelidir. El vaktel lazim gerekli vakti vermek vel mesaha gerekli olan alanı lil kıyami bihada yani bu belirleme işini, hani burada dedi ya belirlemek için çalışıyorlar. Bu belirleme işini yapabilmek için onlara da gerekli olan mesafeyi, alanı, vakti vermemiz haktır. Yani doğru olan budur diyor. Ve fi mevkil hadis olay mahallinde ellezi öyle mahal ki yahdev hada boyun altına almak arkadaşlar. Hada'a yahdev li tavkin emniyin burası kalıp ifade. Li tavkin lam diyen tavkun emniyyun güvenlik çemberi kurmak. Müşeddit sıkı sert demek arkadaşlar. Sıkı güvenlik çemberinin kurulduğu olay mahallinde bu'ise gönderildi ileyhi oraya hu zamiri mahalle gidiyor. Kim? Ferikun bir grup min huberail mütefeccirat. Evet. Hubara uzmanlar. Mütefeccir. Tefeccera yetefecceru. Mütefeccir. Patlayıcı arkadaşlar. Yani bomba uzmanları arkadaşlar. Bomba uzmanlarından bir grup oraya gönderildi. Bil idafeti ek olarak ila arabati itfaiyin. Yani itfaiye söndürme, itfaiye arabalarının yanı sıra aynı zamanda veya bomba uzmanlarının yanı sıra bir de itfaiye arabaları veya şöyle diyelim itfaiye arabalarının ek olarak bomba uzmanlarından bir grupta sıkı güvenlik önlemleri alınan olay mahalline gönderildi şeklinde söylemiş.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bunu da bu şekilde tercüme etmeye çalıştık. Güzel oluyor bu şekilde basın metinlerini tercüme etmek. Sadece şurayı irabını yapalım ve dersimizi bitirelim inşallah. İ'tekale mazi bir fiil. Mazi bir fiil. Dolayısıyla i'takale dediğimiz zaman lamel harfine bakıyoruz. Fetha üzere mebni diyeceğiz. Es-sultat onun failidir. Damme ile merfudur. Fiil Britanya mef'ulün fihtir mahalle mansub. Selase i'tekale fiilinin mef'ulü bis saridir. Fetha ile nasb olmuştur. Ricalinde selaseden temiz olarak gelmiştir. Bir muceb ne gereğince zarf arkadaşlar. Gereğince bir muceb kanun mef'ulün bih gayri sari işte muzaf, kanun muzaf ile, kanun muzaf, mükafe muzaf ile, mükafe muzaf, el irhab muzafın ile olarak gelmiştir. Ve zalike işte bu tutuklanma, burası müptedadır. Neden sonra oldu? Burası da arkadaşlar şibih cümle haberdir. Mahallen merfudur. Ba'da maktali racülün adam öldürülmesinden sonra oldu diyor. Yine burası da mahallen merfudur. Zarf olduğu için. Muzaf muzaf ile yine muzaf muzaf ile finficar patlama. Nerede? Finficari seyyaratin bir arabanın patlamasında. Muzaf muzaf ile mef'ulün bih gayri sari. Emame zarf mef'ulün fihtir. Muzaf muzafın ileyhtir. Takdiren mecrurdur. Çünkü ismi maksur grubu. Nerede? Bir medineti Liverpool. Liverpool şehrinde. Burası da mef'ulun fihtir. Harfi celle mecrur mahallen mensuptur. Mef'ulun fih çünkü mekan belirtiyor değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla Medine muzaf, Liverpool'da muzafın ileyh olarak gelmiştir. Ve galet mazi bir fiil, ecvef bir fiil. Şurta onun failidir. Muzaf, mükafe muzaf ile, muzaf, muzaf ile. İnne galenin mef'ulü bih saridir arkadaşlar. İnnenin cümle olarak geldiği için mahallen mansuptur. Cümle olarak gelen mef'ulüdür. Er-rical innenin ismidir. Buradaki innenin haberi muhtecizun. Şurası ara cümle dedik zaten. Muhtecizun innenin haberidir. Ama cümlenin tamamı kalenin mef'ulüdür. Neyi söyledi? Yaşları 21, 26, 29 olan adamların işte tutuklu olduğunu, olası yaklaşık saat 11 civarında meydana gelen olayda temasa geçildiği yerde diye tutuklandığını söyledi. İşte bu söylediği cümlenin tamamı mef'uldür. Nerede? Fima ol bir yerdeki arkadaşlar. Fima mef'ulun fihtir. Burası ma ismi mafsuldur. Gelen cümle sıla cümlesi, i'rabtan mahalli yoktur. İttasala yettesilü müzari fiildir. Temasa geçiyor. Evet. Temasa geçiyor. Bil vakıati olay. Aslında burası yettesilü veya yuttasalü geçilen de diyelim yani. Temasa geçilen. Eğer malum okursa yettasilu temasa geçen kim? Temasa geçen kim?
Polis teşkilatıysa tettesil olması lazım. Ama yuttasalü temasa geçirilen desek o zaman meçhul fiil olur ki sıkıntı olmaz. Bil vakatı mef'ulü bi gayri sarih ismi mevsul. Bunlarda sıla cümlesi irapta mahali yok. Hadeset mazi fiil nehve zarftır mef'ulün fihtir. Muzaf muzafın ileyhtir. Ehade aşara sabahen sabah arkadaşlar temiz olarak gelmiştir. Ehade aşaradan bir de burası da arkadaşlar mef'ulün bih gayri sarih İngiltere saatiyle. Peki arkadaşlar video çok uzamasın diye, yani çok uzadığı zaman sıkıcı oluyor olabiliyor. Dolayısıyla o yüzden biraz tabii ki hızlı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü diğer videoları yavaş anlattığım zaman bir saati geçiyor. Geçince de işte izleyemiyorlar. Çok uzun oluyor. Videoyla ilgili yorumlarınızı, dilek ve isteklerinizi, şikayetlerinizi, temennilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Beğenip inşallah paylaşmayı da unutmayalım. Sürçülisan eylediysek affola, elimizden geldiği kadar karınca kararınca ifade etmeye çalıştık. Cenab-ı Hak çalışmalarınızda kolaylıklar ihsan eylesin. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.